ASKİ Genel Müdürlüğü Su İnşaat Dairesi Başkanlığı Muhtelif çaplarda düktil boru ve ek parçaları mal alımı işi ihalesinin elektronik ortamda ikinci oturumunu gerçekleştiriyoruz. İstekli tarafından verilen son teklifi açarak devam ediyoruz. İsteklimiz Samsun Makina, bir okuyalım mı? Tamam. Samsun Makina Sanayi Anonim Şirketi. E, teklifi teklif edilen bedel yüz otuz dört milyon altı yüz elli dokuz bin iki yüz kırk sekiz Türk Lirası. Tamam, kapatalım.
E, söz konusu işin e, yaklaşık maliyetini açıklıyorum. yüz kırk beş milyon dört yüz otuz dokuz bin dört yüz altmış Türk Lirası. Tekrar ediyorum. yüz kırk beş milyon dört yüz otuz dokuz bin dört yüz altmış Türk Lirası. Gerekli incelemelerin yapılmasını mütakip sonuç EKAP üzerinden ilan edilecektir. İhalemiz hayırlı olsun.